Evde kal denemelerinde beraberiz yine çocuklar. Evde kal denemelerinde 7. seride ikinci soruyla devam ediyoruz. Sorumuzu okuyalım beraber, bakalım ne istemiş bizden. Niğde Bor Şehit Ramazan Konuş Fen Lisesi'ne 2018-2019 yılı öğretim yılı sonu yapılan LGS sonuçlarına göre yerleşen 9. sınıf öğrenci sayılarının ilçelere göre dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sorular için emek veren öğretmenlerimize teşekkür ederim. Aynı zamanda da bu sorular için çalışıp da bir şeyler öğrenmeye çalışan siz öğrencilerimize de inşallah böyle fen liselerine yerleşmenizi umut ediyoruz çocuklar. Soruda da bahsettiği gibi. Şimdi devam edelim sorumuza. Okul yönetimi sınıfları oluştururken mevcutların 14'ten az, 30'dan fazla olmamak kaydıyla her şubede eşit sayıda öğrenci olacak şekilde planlamak istiyor. Buna göre bu okulda oluşacak şube sayısı en fazla kaçtır? Şimdi baktığımız zaman okuldaki şube sayısının en fazla olmasını bizden istemiş. Biz burada ne yapmalıyız arkadaşlar? En az 14 ki 14'ten az, 30'dan da fazla olmamak kaydıyla demiş arkadaşlar. Bu şekilde bir sınırlama getirmiş sınıf mevcutlarına. Biz o zaman 14 ve 30 üzerinden düşünmeye çalışırken neyi değerlendireceğiz? Şube sayısını en fazla yapmaya çalışacağız. O zaman ne yapacağız? Sınıf mevcudunun en az olması gerekiyor. Peki mevcut öğrenci sayımız kaçmış onu bir görelim. 21, 30, 50, 60, 68, 75. 75 öğrenci var arkadaşlar. Bakalım şimdi. 75 öğrenci. Bakıyorum 75 öğrenciyi bölebileceğim 14 ile 30 aralığında en büyük, en fazla sayıda şube oluşturabilmek için en küçük sayıya bölmem gerekiyor arkadaşlar. 75 14'e bölünmediği için 14'ten sonra ne var arkadaşlar? 15 var. O zaman 75'i 15'e böldüğümde her sınıf başına 15'er kişi olduğunda ne olur arkadaşlar? 5 şube olacaktır. Cevap C şıkkı diyelim.